Herkese merhaba arkadaşlar.
Öbürü nerede?
Benim kargom geldi. Burasında bir tane sert bir şey var. Ona bakacağız. Biliyorsun değil mi? Sert bir şey. Bumuş.
O ne?
Ama ipi bağlanacak.
Ver babana bağlasın.
Bir ekmeğimiz eksik. Aha.
Aç bakayım paketini.
Bunu mu?
Evet.
Peyi var mı?
Bilmem. Bak. Aç içine.
Arayın içinde var. Nasıl?
Bu yukarı taraftan bak, yapışkanı var. Yukarı taraftan. Şuradan şurada. Heh. Aç onu. Evet. Çıkar. <gasps>
Peyirim var mı?
Bak bakayım buralara var mı pelerini? Bir tane daha bir şey var aşağıda. Bak orada poşetin yanında bir tane daha bir şey var.
Peyim.
Evet.
Giyeyim mi?
Tamam giy. Sonra tekrar çekeriz video, tamam mı? Şimdi.
Ya baba.